Herkese merhaba. Bu zamana kadar kimseye diss atmadım ama bundan sonra yok kimseye eyvallah. Efecan benim kardeşimdir. Arsız bela beni kullandı. Efecan'ı kullandı, serzenişi kullandı. Hadi ben kötüyüm, hepimiz mi kötüyüz? Of lan arsız, sen de mi hain çıktın lan? Selamun aleyküm, hayırlı işler. Arsız bela mı kimseni sikler? Çıkarcı ibne, kullan herkesi. Hani dün dostluk bugün kimde mi? Sivaslı bebeler hepsi özenti. Çal hadi sözümü Sancar Efendi. İsyankar mı zirvede geziyor oğlum, tarzını Asi'den alıyor.
Are you ready for DJ Hayran?
Sancar seni burada pancar ederim, unutma ben senin hep hayalindim. Efecan kardeşim haklı da arsız kullandın bizi. Seni gidi karsız, sen bizi belki de çok hafife aldın. Unutma piyasada ilk ben vardım. Sen bir adam değilsin ki arsız, senin bir dostun değil mi maruz? Ona bile kuyu kazdın lan yavşak, sende var mı lan bendeki taşak? Söyle o pancara çok kaşınmasın, ilk başta otursun söz yapsın. Hadi çek baba diyor utanmadan göt, o benim sözümdü, haydi elimi öp. İsyankarmış şımarma oğlum, diss attım sana lan üvey oğlum. Özenmeyin bana seni gidi Kazım, açıldı ağzım size ney lazım? Herkes haddini bilsin dostum, serzeniş Efecan adamlar oğlum. Arsız sen var yatan bir götsün, seni gidi nankör zamansız öptün. Tek bir disim yok piyasada evlat, o zaman piyasada yoktu ki yavşak. Başladı rapte büyük bir taarruz, Diyarbakır Gaziantep bastır. Hadi Facebook'tan bana mesaj at lan, bir parça yapalım, seviyorum candan. Seni gidi Sancar orada mı kankam, Face'e engel at sonra de çakmam. Ben sana çakarım inan ki acımam, üvey evlatlarım hepiniz çakmam. Bir tanesi hain, bir tanesi onun bebesi, bir tanesi de kendini zirvedeyim diyen enayi. Ulan hepinizin hakkı bir diss ama. Devam ederdim ama gerek yok.
Ben isyankar 26. Burası Arjantin. Batı Rap İmparatoru. Gaziantep'e selamlar. Ben olmuşum derdi alemin demiştim Arjantin. Bize dediler başkan, size bir hoşlan. Yazarken ağlamam da dinliyorken anlarsın. Arabeskin başkenti, zirvedir Arjantin. Ben de bir fırtına esti de gitti. Beni kim susturacak söyle. Ben bugün Arjantin'de kasırga. Gel kapışalım ahbap senle. Elim öpüldü Kayseri'de, sense yedi Bir tekme. Bir ton asker gördük biz, bir ton asker gördük biz. Hiçbir zaman yenilmedim, yenilmeyen adam. Sen ince bir folyosun, bense ince bir kürdan. Sanırım saçmaladım, son zamanlar izledik. Ne dediğini bilmiyor bu dengesiz bir StyLa. Ses geliyor Urfa, ses geliyor Kahta. Unutmadım dört yolu, buralar Güneydoğu. Ben her yerdeyim ve ben her yerdeyim, selam bize. Şimdi ses kes ahbabım, eskilerde kaldınız. Bu sefer ben saydırdım, başkanı kızdırdınız. Bu sefer de pes demedim, bu sefer de geri yok. Ben sana kendimi anlatamam, beni bileceksen bileceksin kardeş. Verdi Allah'ım bir ses, maşallah çek. Adım oldu isyankar, Arjantin selamlar. Götü başı oynatan bir StyLa asidir. Her bir yerde kapışalım ve adamlık asildir. Ben de destek her bir memlekette söyleyen MC'ye. Sen bir at, ben bir şah, şimdi ise şahmat. Mersin'de yemişsin tersinden, kendine gelemezsin pitbull. Başkan asker sever, başkan Taner siker bu rapte. İçinde patlasın, İçinde patladı. Bana başkan diyor askerler, ben ne dersem o, asker ne derse o. Ve de biz ne dersek o dostum ve de o dostum ve de çok dostum. Sen kaldırdın ellerini, ben öldürdüm seni şakma. Verdin elime tabancalar bugün de. Yok mu sende delikanlı, yok mu sende adamlık? Ben yine zirvelerdeyim, dinleyenim alışık. Bugün de biz kazandık, bugün de Arjantin. Kasırgaya kurban etti seni Serro Başkan. Üvey oğlum ha? Adam ol oğlum. Zoruna gidenin borusuna gitsin. Burası Arjantin. Kardeşler yanımda. Biz yine zirvedeyiz baba.
Öyle böyle görmüşler, gerek yok gerek.
Oğlum siz değil, sizin kralınız da geçse benimle baş edemez. Yok Arjantin'in kurbanı olmuşum da senin yarattığın kasırga Gaziantep'te sadece fragman. Ayağını denk al, gözyaşına bakmam. Seni gidi çakma üvey evladım.
Selamun aleyküm hayırlı işler, rap yapıyormuş tinerci piçler. Tarzımı kopyala yapıştır oğlum, galiba tek track'te çok koydum. Milyonlar seni dinliyormuş ya, Urfa konserimi izle ve çakma. Selam burası Gaziantep aslanım, senin ismin de çalıntı yarrağım.
Lan ben size küfür mü ettim?
Are you ready?
Adamlığı sizden mi öğreneceğim?
For DJ Hayran.
Özenti yavşaklar, alayınızın amına koyayım. Önünde 3-5 tane çocuk var. Burası Türkiye, Arjantin'e dar. Tarzımı bile çaldın lan yavşak. Kimde var ki lan bendeki taşşak? 3-5 kliple zirve yapılmaz. Klipte göt başına ayrı oynamaz.
Tekstleri yutun hadi klibe başlayın.
Bendeki kafayla kafana sıkarsın. Sen benim oğlumsun hem de üvey. Bağrıma bile basmam seni dankey. Ben sana diss attım evet küfürsüz. Sen bir diss attın bana sansür.
Sürsüz. Şimdi benim kafam attı be ibne. Adamın amına korum hem de evinde. Ben kıvırmadım, herkes dansöz. Vatan sevmeyenden dost olmaz. Telefon susmadı, arayan Seromuş. Sordum ne diyor, özür diliyormuş. Hadi inkar et, herkesi kandır. Babam burada lan, hadi fesi dondur. Beni bilen bilir, ben adamım oğlum. Siz kaşındınız, size boru soktum. Bundan sonra bir diss daha atmam. Senin kasırgan bende fragman.
Kimin ne dediği umurumda değil. Ben kıvırmadım. Attım disinin arkasındayım. Ama vatan sevmeyenden dost olmaz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ya oğlum bir yatırmadın ya kanka, o ses ne öyle?
Yine senin oğlan eşek gibi anırıyor kanka.
Vay ya, ben de deprem falan oluyor sandım ha. Hani benim 2010'daki halim gibi değil mi? Özeniyor da bize. Biz öyle anırmıyorduk ya. Güzel bağırıyorduk yani, bağırmanın da bir şekli var. Boş ver kanka ya, diss mi atmış yine?
Boş ver, salla gitsin be.
Ne olacak, babalarını özeniyorlar oğlum, sen benim oğlumsun ya. Dur o zaman size bir güzellik edeyim hadi. Madem uykudan uyandım, bekle. Bekle. Al bir de buradan dinle üvey evladım. Ne kadar inkar etsen de sen benim oğlumsun. 2010'daki tarzımı özeniyorsun Kazım. Size ne lazım? Asi StyLa gönüllerde zirve. Öyle sayfa kasmayla olmaz bu işler. Bu böyle biline. Ne başkanı ne askeri lan, burayı alay mı zannettin? Burası Gaziantep. Hadi bas. Selamun aleyküm hayırlı işler. Yine diss bekliyor enayi piçler. Hepinizin amına korum lan yavşak. Burada babam var sikerim şak şak. Lay lay lonmuş bir de boş insan. Üvey evlatlarım hepiniz çakma. Sağda solda topla sözlerimizi. Zirve benim diye yuttur herkesi. Destur dile köpek haddini aşma, yoksa takarlar boynuna tasma. Kayseri o kadar düşmedi yavşak. Elini başını sikerim lan lak lak. Kayseri'deki kitle sende var mı? Beni seviyorlar lan bu da cabası. Sen benim oğlumsun hem de üvey, ben gönüllerde zirveyim evlat. Bana sanki bir şeyler hatırlatıyorsun, oğlan babaya çeker derler ya. Özen evladım hep babana özen, kendini kandır, bu benim zirvem. Eşek gibi bağırıyorsun ancak kendini askerde sanan yavşak. Ben şizofrenim, sen de bir başkan, gel de benimkine şöyle bir yaylan. Benim de sayfalarım var bir bak, bizde yok da öyle sayfa kasmak. 5000 beğeniyi 50 paylaşım, bizim arabada yok geri vites canım. Eskişehir bana kardeşten öte, öpmesin elimizi baş tacı yine. Ne kadar yüzsüz bir yavşaksın, bağrıma basmam nasıl evlatsın. Babana layık ol sadece dinle, tükürmeden sikerim seni böyle. Ben sustukça sandı korkuyor, senin kasırgana sikim de gülüyor. Benden düştün de beni beğenme, manasını fazla sen düşünme. Senin amına korum hem de evinde, Eskişehir kazan sen de çömçe. Ayarke şöyle ötme seni sikerim, sonra da İstanbul'a mum dikerim. Benden bu kadar, hadi size bay bay, al bu da benden hepinize lay lay.
Aslında bu kadar zahmete girmezdim. Değmezsiniz ama yine de söyleyeyim. Hepinizin amına koyayım özenti yavşaklar. Hepiniz bana özeniyorsunuz lan. Bana özenmeyen rapçi tanımıyorum. Alayınızın amına koyayım. Hepinize tek yeterim. Kim olursa olsun hiç sikimde değil. Lan bizim zamanımızda 500 binlik bir sayfamız vardı. 12 bin beğeniye 15 bin paylaşım geliyordu. Size bakıyorum 5 bin beğeniye 50 paylaşım. Sayfa kasma sizde. Hile beğendirme sizde. Konserlerinize bakıyorum yok bir kitle. Neyse boş ver. Hayal keş. Seni de öyle bir sikerim. Sonra da İstanbul'a mum diye dikerim. Urfa konserini hatırla yavşak. Benim şarkılarıma hayranlarım eşlik ederken sen köşenden izliyordun gizlice. Neyse ya, gerçekleri söylemeyelim, adamlık bizde kalsın. Sero musun, Sero teyzemsin, başkan mısın, asker misin? Her neysen yavşak, rütbeni bil seni sikerim. Oh.